Bu akşam üç gol atarız. Tam üç gol.
Bir sıfır olsun, maç bizim olsun. Haydi.
Ne yaptın kuzu?
Vallahi seni bekliyordum abi. Sessiz sessiz duruyorlar. Oteli ele geçiririz.
Ne olur ne olmaz. Ben hazırlıklı geldim. Ne derim ben her zaman? En kötüsünü düşünmek gerek.
Adın Kemal'se öyle olması lazım abi.
Allah Allah Ezgi Hanım. Allah Allah. Sen bir de buna bak.
Ha. Ne getirdin?
Ne getirdin, ne getirdin? Şimdi bizim bu adamları dinlememiz gerekirse diye.
Çok süper yapmışsın da. Ben hatırlamıyorum, biz Cem'le nasıl iletişime geçecektik bununla?
Kuzu bunu bilgisayara bağlıyorsun. Üstünde ayarları var. Sen Cem'e danış.
Tamam abi. Şimdi ben Cem'i bir arıyorum.
Şuna bakabilir miyiz?
Ezgi, on üç yetmişe göre ayarlarsan biz konuşmaları buradan da duyabiliriz.
Tamamdır. on üç yetmişe göre ayarladım Cem.
Az kaldı operasyona. Her şey hazır mı? Hazır.
Tamamdır, geliyor ses.
Tamam. Tamam, süper.
Ezgi Hanım meyve suyu isterler mi?
Ha beni biliyorsun, soda ben.
Soda. Sodamız da var. Kuzu sodamız da var.
Derbi maça bomba koymak çok büyük ses getirecek. Böylece kripto para dünyası çok fena dalgalanacak.
Evet.
Hızlı hareket etmek gerek. Operation'dan sonra hemen otelden ayrılmak lazım.
İşler yolunda gitmezse ilk bizim üstümüze çökerler.
Aynen öyle.
Bir saniye, bir saniye. Duydunuz mu?
Neyi? Ne oldu? Bir şey mi var?
Cem kayıt ediyor musun?
Evet, kaydediyorum.
Bir geri alsana.
Bir saniye.
Derbi maça bomba koymak çok büyük ses getirecek. Böylece
Basket maçı derbi değil ki.
Evet, biri İzmir takımı, biri İstanbul takımı. Cem, sen bu listenin doğru olduğundan emin misin?
Ee, evet abi.
Adamlar bizi yanlış yönlendiriyorlar. Derbi olan futbol maçı.
Evet, bugün İstanbul derbisi var.
Stadyuma gitmemiz lazım.
Hadi yürüyün gidiyoruz.
Arabaya getiriyorum.
Ezgi'lere anlatırsın durumu.
Ezgi. Tetikte olun. Bizi yanlış maça yönlendiriyorlar. Tekrar söylüyorum. Bizi yanlış maça yönlendiriyorlar.
Tamamdır, tamamdır.
Abi polis ekipleri de yoldaymış. İnşallah bu trafikte onlar da bize zamanında varırız ya. Ya hadi hadi hadi.
Sen motor kullanabiliyorsundur herhalde.
Kullanıyorum. Dostum içeriye girmem lazım. Olağan dışı bir şey oldu mu? Bir şey fark ettiniz mi bugün?
Yok abi.
Ben içeriye girdim. Polis ekipleri gelmiş.
Yoldayız. Bomba imha da yolda. Sakın bir kahramanlık yapayım deme.
Duydum, duydum. otuz bin kişi var statta. Bombayı bulmamız lazım.
Bombalar aktif hale geldi.
Evet, borsalar ve kripto rakamlar dökülmeye başladı.
Son yirmi dokuz dakika. Başlıyoruz.
Ali, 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 Ali. Bombalar aktif halde. Son yirmi dokuz dakika, yirmi dokuz dakika Ali.
Tamam da nerede?
Ah.
Kardeş bu yol ne tarafa çıkıyor?
Bilmiyorum. Yeni başladım ben.
Dostum içeriye girmem lazım. Olağan dışı bir şey oldu mu? Bir şey fark ettiniz mi bugün?
Yok abi.
Kardeş bu yol ne tarafa çıkıyor?
Bilmiyorum. Yeni başladım ben.
Baksana bir.
Ekipler gelmiş.
Gördüm. Bu Türkoğlu nerede ki? Türkoğlu ses ver, neredesin? Bomba imha burada, sen neredesin?
Dur!
At silahını. At silahını dedim sana. Kaldır ellerini, yersin mermiyi. Yavaşça bana dön. Yavaş. At silahı.
Bomba var.
At lan silahı.
Bomba var diyorum.
At silahı dedim sana.
Tamam. Atıyorum.